Bulmaya devam ediyorum. Bu şekilde çocukların fark etmeden üstünü üstüne bastılar ama böyle kararmış, bunları almayın. Karnınızı ağrıtır. İçi kara olanlar dostlar karın ağrısı yapıyor. Ama böyle temiz olanları zaten üstünden belli. Altını da kestiğiniz zaman şu şekilde süper mantarlar ortaya çıkıyor. Görüyorsunuz, üstünden belli oluyor dediğim gibi. Bulmaya devam ediyoruz. Baya baya oldu dostlar. Bereket versin. Dostlarım bulmaya devam ediyorum bu şekilde. Keselim. Bakalım nasılmış. Güzel. Sıkıntısız bir evlek mantarı daha. Çok güzel örnekler. Bunlar biraz kararmış ama gideri var. Tam kara değiller. Sepetimiz dediğim gibi şekilleniyor. Yavaş yavaş bakınmaya devam ediyorum. İnşallah daha